Diğer partiler asla ve asla üzülmesinler. yüz sayfalık proje mi olur dedik. Hep aynı yüzler, hep aynı simalar, genç insan olsun, genç birileri aday olsun. Özel halk dolmuşlarımızın belirli kısmını belediye olarak kiralayacağız. Muhammed Ali Özcan yirmi sekiz yaşında, sekiz senedir yaklaşık Bozüyük'te vücut geliştirme ve fitness salonu olan bir esnaf kardeşiniz. Onun öncesinde de burada Bozüyük Spor'da ikincilik zamanında da profesyonel olarak futbol oynadım. Onun haricinde zaten Bozüyük'te dışında birçok farklı takımlarda profesyonel olarak futbol oynadım. Bu şekilde insanlar beni sporcu kimliğimle daha çok tanırlar. Özel halk dolmuşlarımızın belirli kısmını belediye olarak kiralayacağız. Kiraladıktan sonra vatandaşlarımızı ucuza taşımak altında tamamen net bir rakam olmamakla birlikte yedi buçuk T L civarında vatandaşımıza hizmet vereceğiz. Bizim ön lisans ve lisans olarak üniversite kazanmış kardeşlerimize aylık burs desteği sağlayacağız. Ön lisansa ayda üç bin T L, lisans öğrencilerine ayda dört bin T L. Onun haricinde kadın girişimcilerimize yaptıkları proje onaylandıktan sonra, yani bu proje belediye tarafından ileriye götürülebilir, yerel ekonomiye katkı sağlayabilecek bir proje tarafından e, desteklenirse elli bin T L destek projemiz var. Kadınlarımızı burada belediyeye tamamen ait konaklama, yemesi, içmesi, belediyeye ait olan gezi turlarımız var. Yeni evlenen çiftlerimize destek paketlerimiz var. Bunları şu anda belirlediğimiz rakam yeni evlenen çiftlerimize otuz bin T L destek projesi. Belediyemizin sosyal tesislerini sadece belediye işletecek, şahıslara verilmeyecek. Burada altmış yaş üzeri vatandaşlarımız şehit ve gazi yakınlarına çay ve su gibi meşrubatlar, içecekler iki T L olacak. Tabii bunları söylerken de şunu söyleyebilirim. Nereden gelecek bu para? Çünkü ben sağda solda gittiğim zaman bazı arkadaşlarım diyor hani bunları nasıl yapabileceksin diye. Bugün bilindiği üzere belediyenin bir milyara yakın bir bütçesi var ve bizim bir projemizde güneş enerji sistemi, buradan bir gelir elde etmeyi düşünüyoruz. Onun haricinde belediyenin bazı atıl arazileri var. Buradan üreteceğimiz tarımla ilgili projelerimiz var. Bunlar belediyeye çok ciddi derecede gelir sağlayacak. Yine kendi alanımda uzman olduğum sporsal olarak da şunu söyleyebilirim. Bir futbol takımı kurmak, bir futbol takımını çıkartmanın ne kadar maliyetli olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat burada da İddia gelirleri, yayın gelirleri, bazı sponsorluklarla bu işi çözeceğiz. Tabii ki bu profesyonel seviyeye gelindiği zaman bunun amatör kısmını nasıl çözeceksiniz derseniz o da tamamen bizim zaten uzmanlık alanımız. Burada net bir şekilde sporsal alanda da bizim altyapıdaki önce tesisleşme, futbolcu pazarlama, altyapı ile ilgili buradaki mükemmel projelerimiz var. Burada bizim belediyemize inanılmaz bir havuz sistemi sağlayacak. Yani bizim belediyemizin de gelirleri çok üst seviyede olacak. Net bir şekilde olacağım. yüzde yüz şekilde olacağım ve kesin ve kesin Allah'ın izniyle başarılı olacağız. Gençlere yönelik projelerimizi ben ilk yaptığım zaman yüz sayfa aldı. Sonra dedim ki bu ne dedim. Ondan sonra birkaç tanesini eleyelim dedim. yüz sayfalık proje mi olur dedik. Ama hiçbiri Bozüyük'te yok. iki bin yirmi dört senesinde biz hala Bozüyük'te bir sinema salonu gibi basit şeylerin olmamasını konuşuyorsak bu bizim Bozüyük için bir kanayan yaradır. Gençlerle ilgili projelerimiz çok çok var. Çocuklarımızla ilgili projelerimiz var. Gençlik merkezimiz var. Bozüyük Spor Vadisi adlı bir projemiz var. Macera Park projemiz var. Bunların zaten detaylarına çok çok değineceğiz. Macera Park projesini söyleyeyim. Macera Park projesi içinde Luna Park'ın olduğu, bowling salonlarının, go-kart'ın olduğu, bugün mesela Instagram sosyal medyamdan da paylaşıp çok güzel bir etkileşim aldım. Drift alanı dedim gençler için. Kapalı bir alan belirleyip trafiğe tabii ki engel olmayacak kuralların olduğu bir drift alanı söyledim. Biz Macera Park projesinde şunu amaçlıyoruz. Macera Park projesi sadece gençlerin gidip de eğlenebileceğinden ziyade ayrıca yarışma platformlarının da olduğu bir alan. Yani burada gençler yarışma platformuna girip orada kendilerinin de bazı yeteneklerini görecekler. Kendileriyle birlikte yarışacaklar, eğlenerek devam edecekler. Yani burada aklınıza gelebilecek hemen hemen en popüler oyun dalları yer alacak. Bizler Bozüyük'te esnafız. Bizler Bozüyük'te sürekli siyaset konuşuruz. Hiç kimseyi karalamadan, kötülemeden, kendi yorumlarımızla siyaset sürekli konuşuruz. Siyaset konuşurken diye işin açıkçası bana özellikle Bozüyük'te genç arkadaşlarımın, kardeşlerimin büyük bir teveccühü oldu aday olmakla ilgili. Tabii bunu aslında bu dönemde değil de iki sene, üç sene, beş sene, iki bin on dokuz seçimlerinde bile söyleyen arkadaşlarım oldu. Hep aynı yüzler, hep aynı simalar, genç insan olsun, genç birileri aday olsun. Yeniden Refah Partisi de bana zaten Bilecik İl Başkanlığı'ndan bir teklif geldiği zaman Yeniden Refah Partisi'nin teklifini kabul ettim seve seve ve kendime güvenerek. Hemzemin geçit de bizim Bozüyük'ümüzün bilindiği üzere en büyük problemlerinden birisi. Bizim hemzemin geçitle ilgili projemiz zaten var. Hemzemin geçitin çalışmalarını bizler zaten kendi ekibimizle birlikte yaptık. Bazı bölgelerde üst geçit, bazı bölgelerde batçık şeklinde diyebileceğimiz bir e, proje hazırladık.
Hemzemin geçitleriyle ilgili sorunu net bir şekilde ortadan kaldıracağız. Boztram projesini söylediniz. Şu anda görüldüğü üzere Boztram'la ilgili kendi düşüncem, Bozüyük çapında bir anket yapılsa herhalde yüzde sekseni bunu onaylar. Görülmüş ve tutulmuş bir proje gözüküyor. Boztram projesi halkımızın da istediği bir proje olduğu için biz bunun üstüne nasıl geliştirebiliriz, neler yapabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz, bunların çalışmasını yapacağız işin açıkçası. Bozüyük halkına şunları söylemek istiyorum. Bizler hep sürekli seçim yaşarız. Bundan Allah ömür verdiği sürece bir beş sene sonraki seçimi de yaşayacağız. Bozüyük'te ben e, şunu söylemek istiyorum. Biz bugün eğer bir Nisan'da iktidar olursak diğer partiler asla ve asla üzülmesinler. Çünkü bizler onların da projeleri üzerinde çalışacağız. Bugün Yeniden Refah Partisi Muhammed Ali Özcan aday oldu. Sadece kendi projelerini yapacak, sadece kendi bildiğini yapacak gibi bir durum asla değil. Biz diğer partilere gönül vermiş, diğer partilere aday vermiş kişilerin de projelerini baz alarak Bozüyük halkımız neyi istiyorsa biz o proje üzerinde devam edeceğiz ve ilerleyeceğiz.